Evet arkadaşlar, sağlıklı günler. İkinci matris LED uygulamamızda bu kez matris LED'lerimizde rakamları göstermek istiyoruz. LED matrix düzenleyicimizde gördüğümüz gibi rakamlar oluşturulmuş 0, 1, 2 rakamları. Bunların hepsi ve bunlara karşılık gelen kodları da buradan ekle butonundan sağ tarafa ekleyebiliyoruz. Burada daha önce bunu anlatmıştık. Bir tekrar edelim. Hex kodu karşılıklarını burada görebiliyoruz. Şurayı tıkladığımızda bunların binary yani ikilik sayı sistemindeki karşılıklarını da görmemiz mümkün. Daha sonra bunları Arduino kodumuzda gerekli yerlere yerleştiriyoruz. Bu kodları da yerleştirdikten sonra şimdi tanımlamalarımıza bakalım. Gördüğümüz gibi kodumuzu, rakamlarla ilgili kodumuzu açalım. İşte kodumuzu açtık. Burada 500 milisaniyelik bir bekleme süresi olacak rakamlarımız arasında. Peki biz burada ne uygulaması yapacağız? Rakamları göstereceğiz ancak bir sayıcı mantığında göstereceğiz. Yani sıfırdan başlayıp 9'a kadar rakamlarımızı 500 milisaniye yani yarım saniye aralıklarla göstereceğiz. Bir çeşit sayıcı devresi olarak bunu düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bu şekilde çalışan bir devremiz. Tek bir matris LED'de bunu gösterdik. 0'dan 9'a bir sayıcı. Şimdi burada son bir püf noktamız daha var. Gördüğünüz gibi burada Arduino kartımızı biz bilgisayarın USB portundan beslemişiz. Bunu uzun süreli çalışmalarda özellikle yapmamanızı tavsiye ediyoruz. Buradan USB portundan biz enerjimizi keselim. Burada Arduino'muzu adaptör jack girişinden beslerseniz 9 voltluk bir adaptörle daha randımanlı bir çalışma, özellikle uzun süre devrenizi çalıştıracaksanız daha iyi, daha verimli bir çalışma elde edebilirsiniz.